Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Bir önceki videomuzda sormuş olduğumuz bilmecenin cevabı Atatürk'tü. Bugünkü uzaktan eğitim videomuzun konusu iletişim araçları çocuklar. Nelerdir iletişim araçlarımız? Evet, sayalım. Televizyon, radyo, telefon, internet, gazete, telgraf, mektuplar. Evet çocuklar, ama günümüzde en çok kullanmış olduğumuz iletişim araçları internet ve telefondur. Şimdi gelin sizlerle beraber bir telefon etkinliği yapalım. Bunun için gerekli malzemelerimiz ip, makas, yapıştırıcı, karton ve kartona çizilmiş bir telefon kalıbı, CD ama ben CD yerine kartonun üzerine çizdim. Bunu yapıştıracağız çünkü numara yerine geçecek. Evet çocuklar, şimdi çizmiş olduğum telefon kalıbını çok dikkatli bir şekilde kesiyorum. Ben kırmızı rengi çok sevdiğim için kendime kırmızı bir telefon yapacağım çocuklar. Sizler de istediğiniz bir renk telefon yapabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer parçamı kesiyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi numaralarımı yapıştıracağım.
Evet. Şimdi de çocuklar her iki tarafı bir delik açıp <clears throat> kablomu yapmış olacağım ipimle. Önce şöyle şuraya bir delik açıyorum. Sonra da bu tarafa bir delik açıyorum. Şimdi buralardan geçiriyorum. Deliklerden bağlıyorum. Diğer ucunu da buraya bağlıyorum. Önce kimi aramak isterdiniz bakalım? Evet, telefonlar hazır. Evet çocuklar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.